Sen ne yapıyorsun Beril?
Yavaş kılıyor.
Ne yapıyorsun?
Yavaş kılıyor.
Hadi kıl bakayım.
Allah Ekber. Bak. Topumu istiyorum bak.
<laughs> Namaz kıldın şimdi babana mı gösteriyorsun? Hadi bir daha namaz kıl bakalım. Hadi görelim.
Allah Ekber.
Aferin kızıma. Kim namaz kılıyordu? Nereden gördün sen Beril? Halacığım? Kim namaz kılıyordu? Nereden gördün? Beril.
Kapı.
Örtme, dur dur, poşetler düşer. Kim namaz kılıyordu? Nereden gördün?
Ben.
Kim kılıyordu böyle namazı?
Ben.
Aferin sana. Anneanne mi kılıyor?